Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Şimdi eve geldim. Bulaşık makinemi boşalttım. Yenilerini doldurdum. Çamaşır makinemi boşaltıp astım. Ve aklıma geldi ki birkaç tane uzun zamandır beklettiğim ıvır zıvır işlerim var. Bu sebeple de bu videoyu bir ertelememe videosu olarak çekmeye karar verdim. Şimdi sizlerle beraber sürekli üşenerek ertelediğim birkaç işi gerçekleştireceğim bu videoda. Buna geçmeden önce geçen hafta şuradaki yatak odamda yaptığım değişiklikle ilgili video için hepinizden çok güzel yorumlar geldi. Hepinize teşekkür ederim. Bence de harika bir sonuç elde ettim. Bu kadarını gerçekten ben de beklemiyordum. Ve bu değişikliği yaptığımdan beri de odama her girişimde gerçekten içim açılıyor ve mutlu bir şekilde etrafa bakarken buluyorum kendimi. Sadeleşmeye başladığımdan beri yaptığım bütün değişiklikleri parça parça sizlerle paylaşıyorum. Ve çok yakın bir zamanda da özet olarak evimin en, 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 en başındaki haliyle şu anki son halini paylaşacağım. Bunu büyük ihtimalle haftaya çarşamba günü yapmayı düşünüyorum. Çünkü girişimdeki kitaplığı bu cuma evimden nihayet çıkaracağım. Bu arada bu hafta hayatımda gerçekten çok şirin değişiklikler oldu. Bunlar neticelendiğinde sizlerle paylaşacağım. Ama bir vision board yapmanın önemini bu hafta bir kez daha fark ettim. Nasıl bir hayal panosu yapabilirsiniz? Şuradaki videodan izleyebilirsiniz. Çünkü şöyle bir bakayım. Gerçekten %80'inin gerçekleştiğini söyleyebilirim. Bu yüzden lütfen hayallerinizle ilgili ufacık bir vakit ayırıp bu çalışmayı mutlaka yapın. Şimdi elimdeki kağıda evde yapmam gereken ıvır zıvır işleri not aldım. Bunları tek tek sizlerle gerçekleştireceğim. Hadi başlayalım. Yapmak istediğim bu işlerden ilki, gardırop düzeni yaptığımda çantalarımı buraya koymuştum ve buraya da nevresimlerimi koymuştum. Daha sonra karar verdim ki ben evimde sadece beyaz nevresim kullanmak istiyorum. O yüzden bir tane daha beyaz nevresim aldım. Şu an 3 tane farklı modelde beyaz nevresimim var. Bu sebeple geri kalan nevresimleri öncelikle buradan elemek istiyorum. İkinci olarak da şu çantalarımı elemem gerektiğini birkaç kez bana söylediniz. Şimdi bir de hop kullanmadığım çantalara da bakacağım ve şapkalara. Ondan sonra bu kısmı birazcık eleyeceğim. Öncelikle nevresimi bir çıkarayım. Şu. Bunlar takım. Ve şu alttakileri bir alayım. Evet. Yani bej yastık kılıflarını bırakabilirim. Çünkü bazen daha fazla yastık kullandığım olabiliyor. Nevresimlerim bu şekilde. Buradan iki tane nevresim şu an eledim. Hızlı oldu. Sıra geldi çantalara. Bu çantayı yazın kullanıyorum. Yani kullandıklarım ve kullanmadıklarım olarak ayırırsam eğer, benim burada kullanmadığım şu çantalar var. Hop. Bunları gerçekten kullanmıyorum. Şöyle bir ayırayım. Artık daha fazla durmasınlar.
Şu ikisini de aynı şekilde. Yani böylelikle neredeyse bütün büyük çantalarımı elemiş oldum. Bunları gerçekten son zamanlarda hep kullandım. Sadece şunu kullanmadım. Ve bunlar da burada durabilir. Evet. Şuradan büyük çantalar gidince biraz yer açıldı. Elimde kaldı şapkalar. Yani aslında bu şapkayı takıyorum. Bu şapkayı yazın kullanıyordum. Ama bir süredir kullanmadım. Yalnız duracak. Bu da kışlık bir şapkam benim. Yine sevdiğim de bir şapkam. Aynı şekilde bu da yine kışlık bir şapkam. Şimdi bunlar burada duracaklar. Bir tane de kepim var. Bunların hepsini girişteki duvara asmamı söylemişti biriniz. Şirin bir fikirdi. Ama kalabalık görüneceğinden korkarak bunu yapmak istemedim. Şapkalarımı da şöyle en sona aldım. Bence bu kısım oldukça düzenli oldu şu an. Şuradaki büyük çantalardan arındı ve bayağı sadeleşti bence. Sadece kullandığım şeyleri burada şu an tutuyorum. Kağıdım da hala benimle. Banyoda ne yapacağımı anlatmak istiyorum. Burayı yakın bir zamanda zaten düzenlemiştim ve bu düzenden çok mutluyum. Lavabomun kenarları gerçekten çok boş ve bu beni ferahlatan bir durum. Bugün şunu yapmak istiyorum. Bu dolabıma şöyle bir baktığımda bir şeyleri sadeleştirmeyi istediğimi biliyorum ama artık geriye kalan her şeyde kullanmak istediğim şeyler. Bu yüzden bunların hangilerini tüketebilirim diye bakıp hani bir an önce bitirmeye çalıştığım bir dönem yaşadım. O sırada gözüme şu çarptı. Bu makyaj fırçaları için bir temizlik şampuanı. Şimdi sizlerle burada hazır evdeki ıvır zıvırları tamamlıyorken bütün makyaj fırçalarımı bir temizlemek istiyorum. Çünkü geçen gün iki tanesi yere düştü. Onları kullanamıyorum. Bunu yaparken bir yandan makyaj çantamın içinde temizlemeyi düşünüyorum. Çünkü bir fondötenim her şeye bulaştı. Aynı zamanda kaş farım kırıldığı için her yere dökülüyor. Şimdi bunun içini bir şuraya silkeleyeceğim. Aslında pamuk ve suyla temizleyeceğim sadece çantamdaki makyaj malzemelerini. Arkasından fırçalarımı temizlemeye geçeceğim. Hatta asetonla bile temizleyebilirim çünkü birinin üstünde yapışkanı var. İnanılmaz rengi açıldı resmen. Bütün problemi çıkaran far bu. Hatırlarsanız ki kaşlarımı sildirmeye gidecektim lazerle. Ama bu Ankara'da olduğu için hala gidemedim. Şu anki en büyük hayalim bir home office çalışanı olmak ve bütün işlerimi uzaktan bilgisayardan yapabilmek. Böylelikle gün içerisinde de İstediğim yerden çalışarak aynı zamanda kendi işlerimi de yapabilecek bir fırsat bulabilmek. Gerçekten bunu şu an en çok bunu istiyor olabilirim hayatta. Rimelimin üstünde fondöten var şu an. Ojelerim çıktı bu sırada ama olsun. Evet, makyaj çantamı temizledim. Şimdi bakalım bu fırçaları nasıl temizleyebiliyorum. Diyor ki fırça saplarının zarar görmemesi için fırça kıllarını aşağı doğru bakacak şekilde durmasına özen gösteriniz. Sığ bir kap içerisine döktüğünüz yeterli miktarda temizleyici şampuanı nemli fırça veya süngeriniz ile dairesel hareketlerle nazikçe köpürtünüz ve temizleyiniz. Ilık suyla iyice durulayın. Suyun emilmesi için fırçaları havlu kağıt üzerine koyun. Şimdi zaten çok fazla fırçam yok benim burada. Ah, birazcık şurada var. Bu ve bu. Tüm fırçalarım bu kadar. Şimdi sığ bir kap alıp geliyorum. Özellikle beyaz renkte seçtim ki görebilelim neler oluyor diye dedim. Şimdi şampuanı buna sıkıyorum. Evet, bence yeterli. Dairesel hareketlerle fırçayı temizleyin diyor. Bunun üstündekileri şöyle yapsam <laughs> çırpar gibi belki bu daha iyi temizlenir. Nemli fırça diyor. Önce fırçaları nemlendirelim. Islatıyorum. Hatta şöyle bir havluya bunları şimdilik koyuyorum. Şimdi ıslanmış haliyle bunu burada bir köpürteceğim. Şöyle koyalım. Şunu aynı şekilde. Bundan bayağı bir şey çıktı. Tabii biraz daha şampuan koysam sanki iyi olacak. Diğer fırçaları da yetmesi için. Bayağı şampuanın rengi değişti şu an. Bunu da böyle koyayım. İçindeki boyanın da rengi sürekli yıkadığım fırçaya göre değişiyor. Mesela bu fondöten fırçası ve içindeki şampuanın rengi şu an biraz açıldı. Evet, şimdi fırçaları yıkayacağım. Burada bildiğim kadarıyla fırçaları aşağı doğru tutup şeklinin bozulmaması için şu şekilde durulamak gerekiyor. Bunun zaten ucu kahve, dibe doğru açık renk bir fırça bu. Bayağı temizlendi şu an. Wow. Gerçekten böyle bir farkı beklemiyordum. Mesela bu fırça az önce her yeri kahverengiyken şu an ilk aldığımdaki gibi ucundaki beyazlar bile görünüyor. Şimdi şuraya yatırdığım fırçaları birazcık şöyle suyunu çektireyim. Ve havlu üzerinde bunları kurumaya bırakacağım. Ama gerçekten renklerinin ilk hallerine dönmesine inanamıyorum. Şu an bayağı tertemiz oldular. Fırça sünger temizleme şampuanı diye geçiyor. Beauty'nin bir ürünü.
Şimdi tik atarak mı gitsek? Bunlar gitti. Bu da gitti. İki tane şey var. Bir tanesi Letgo'ya koymam gereken şeyler ve bunlardan üşeniyorum. Ama bu video içerisinde bunu da gerçekleştireceğim. Evden eleme yaparken bunların ne olduğunu aslında söylemiştim. Bir saniye. Şimdi bunlardan bir tanesi Michael Kors'un bir akıllı saati. Şu şekilde. Bakayım. Şu an şarj yok galiba. Bunun içerisinde kolunun uzatma parçaları var. Ve altında da yani kitapçıklarına ve faturasına kadar her şey var. Aynı zamanda burada şarj aleti de var. Şimdi bunların fotoğraflarını çekeceğim ve arkasından da bu ürünü Letgo'ya koyacağım. Şarj kablosu. Tamam, şimdi Letgo'ya gireceğim. Bir bunu koyacağım öncelikle. Tamam dedim. Ataşehir dedim. Yükle dedim. Bir de şu poşet içerisinde benim daha önce iş için aldığım Dreamcatcher'lar var. Ama bunları toptan satacağım çünkü elimde birden fazla var. Şöyle yapalım. Önce bir tanesini çekeyim. Tamam. Sayım yapmam lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 15, 16, 17, 21 tane Dreamcatcher var burada. Boyu 45 santim. Gönder diyorum. Bunu da koydum. Dreamcatcher Let's Go gitti. Şimdi elimde yapmam gereken iki tane daha şey kaldı. Bir tanesi geçen haftalarda elediğim şeylerden bazılarını görüp benden talep edenler olmuş. Bunlara ürünleri kargolayabileceğimi bana Instagram'dan yazmalarını söylemiştim. Bazıları yazmış ama hangi yorum üzerine Instagram'dan yaz dediklerini bilmediğim için bana ne için yazdıklarını sordum. Şimdi bugün onlardan cevap geldi. Şimdi tek tek onların kargo bilgilerini bir kağıda yazacağım ve hala elimde olan ürünlerden istediklerini onlara göndereceğim. Şimdi yorumları ayıklamaya çalışıyorum. Birkaç kişi aynı şeyi istedi çünkü. Mesela dans ayakkabılarıma talip olan birisi var ama çok iyi durumda olmadıklarını söylemiştim. Yine de fotoğrafını istemiş. Şöyle çekeyim biraz. Bunu da hallettim. Şimdi geriye bu akşam yapmam gereken bir tane iş kaldı. O da babamın şu agrohomeopati kitabının satışlarıyla ben ilgileniyorum. Şimdi bana gelen siparişleri tek tek bir Excel'e alıp daha sonra yurt içi kargonun sayfasına onları Excel olarak yapıştıracağım. Ve arkasından da bütün haftanın faturalarını kesip bugünkü işimi bitirmeyi planlıyorum.
Bir de son olarak çiçekleri sulamak. Bunu son zamanlarda çok unuttuğumu fark ettim. Lütfen bana şunu yazmayın. Çiçek öyle sulanmaz. Su dolu bir kovaya koy. İşte alttan emsin gibi. Çünkü bunu yapacak ne vaktim var ne evde böyle bir kova, leğen tarzı bir şeyim var. O yüzden ben üstten suluyorum çiçeklerimi. Şimdi hemen onu da halledeyim. Hatta şuradan başlayayım. Mesela bu saksının altında delikler yok. O yüzden zaten mecburen üstten sulamak zorundayım. Projeksiyonumu yıkadım. Böylelikle evimdeki aklımın kenarında köşesinde kalan ıvır zıvır işlerimi tamamlamış oldum. Şimdi bugünkü şu anki videoyu editleyip güzel bir uyku çekeceğim. Haftaya sizlere söylediğim gibi bu sadeleşme videolarına başlamadan önceki ve sonraki halini evimin karşılaştırıp sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda ise tahminimce buzdolabı düzenleme ve biraz da yine mutfak dolaplarımın içerisinde gereksiz gördüğüm şeyleri eleme gibi bir video çekmeyi düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.